Aile boyu saklambaç. Hayatımda hiç bu kadar yaş ortalaması büyük bir saklambaç oynamamıştım. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Yaş ortalamamız şu an itibariyle 30'a çıktı arkadaşlar saklambaçta. 11, 12. Bu kızlar nerede? Saklan, saklan, saklan.
13, 14, 15.
Manzara inanılmaz iyiymiş. Kosif Ro.
Ro.
Koşun. Yasak. Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasıl girdim sen hoş?
Çok güzeldi.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu arada kardeşlerim yani görüyorsunuz hani yaşlanmıştım, hani öyle olmuştum, hani böyle olmuştum. Bakın hemen bir haftada kardeşim hemen kendime geldim. Yanaklar değil mi Yankı? Yanakları mınakları toparladık kardeşim. Daha da iyi olacak, merak etmeyin. Merak etmeyin, kontrol altında her şey yani arkadaşlar. Öyle yani bugün niye video başladım arkadaşlar? Bugün aslında akşamüstü bir saatlerdeyiz arkadaşlar. Bugün hani benim bir videomda İsviçre'den takipçilerim gelmişti, hatırlıyor musunuz?
Merhaba ufaklık.
Ronaldo.
Çok memnun oldum seninle.
Evet, işte o takipçilerim tekrar İstanbul'a gelmişler ve bugün daha önce yaptıkları bir tane ceket vardı, hatırlıyor musunuz? Üstüme. Ha? Rex ceketi arkadaşlar. O ceketi daha giymedim, onları saklıyorum. Onlar hepsi planlı, birikiyor, birikiyor böyle. Şimdi bugün de arkadaşlar Kosif Road pantolonu yapmış ya Güneş Hanım bana.
Vay be.
Bugün onun yanına gideceğiz. Hem de aslında onun için de gitmiyoruz sadece. Bugün Aurora'nın doğum günüymüş arkadaşlar. Ona doğum günü sürprizi yapacağız aslında. Arkadaşlar bir de hediyemiz var onlara. Ufacık böyle çok tatlı bir hediyemiz var arkadaşlar. Onları da götüreceğiz. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım video başlayalım ama. Oğlum o bu değil de cansınız lan. Şimdi bak neye bakıyordum biliyor musunuz? Neye bakıyordum? Bak yarış videosuna bakıyordum. Yarış videosuna izlemediniz. On kaslara bak, kaslara. Paramparça bir vücut. Yankıyla birlikteyiz. O videoya bakıyordum arkadaşlar. Yine aklıma geldiniz. O canlı yayını nasıl kitlediniz ha? Bir de size yalandan orada birileri şey yazıyor. Kosif abiniz elendi, çıktı gitti, öyle oldu böyle oldu. Ama siz niye biliyorsunuz geleceğimi? Gelince de ne dediniz? Hani ne oldu ha? Cansınız. O gün desteğiniz var ya, gerçekten hayatım boyunca unutmayacağım ve böyle 2-3 videoda bir size o günü hatırlatacağım. Öyle yani arkadaşlar, hadi bakalım biz çıkıyoruz. Çıkıyoruz ama çıkmadan önce şu like tuşunu bir kıralım. Like'a bir abanalım arkadaşlar. Ondan sonra biz de Rex'e binelim. Rex aşağıda hazır bizi bekliyor. Ve doğru İsviçre'den gelen takipçilerimizin yanına gidelim. Bum. Arkadaşlar bakın hediye kutumuz burada. Çok tatlı hediyelerimiz var. Bunların da size ne olduğunu açıldıktan sonra açıklayacağım. Şimdilik açıklamıyorum. İçinde gösterdikten sonra açıklayacağım. Şu anda açamayız çünkü paketi yırtamayız tekrardan. Tamam mı? Zıpla. Yankı ne yapıyorsun kardeşim?
Yeah, baby.
Ne?
Oh yeah, baby.
<laughs> Fırla yakıştı yalnız ha. Yakıştı ha gözlük arkadaşlar. Ne diyorsunuz kardeşlerim? Ha? Bak. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Güneş Hanımlarla bir önceki videoda buluştuğumuz otelin önünde buluşacağız yine. Aynı otelde kalıyorlarmış. Orada zaten oranın restoranında falan bir doğum günü kutlaması olacak herhalde. Avron ve Ata için. Hangisi için olduğunu hatırlamıyorum bu arada. Öyle yani. Geldik sayılır. 1-2 dakika içerisinde ineceğiz. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Güvenliğin haberi varmış yine. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Haberiniz varmış galiba. Tamam, çok sağ olun. Evet, şöyle. Hadi bakalım Yankı. İniyoruz babuş. Anahtarı bıraktım. Alacaklarımı aldım. Yankım gel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Vay vay vay. Kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Abi ne haber? Nasıl gidiyor?
Çok şükür sağ ol, seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim abi, ben de iyiyim. Yankı, Selma eşim.
Memnun oldum. Merhaba Selma Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Çocuklar yemeğe gitti.
Haberleri var mı? Yoksa yine mi sürpriz?
Daha sürpriz olacak.
Gerçekten mi? Yok mu bizden haberleri?
Sen geldiğini bilmiyor. Muhallebici var burada, oraya gideceğim.
Abi sen nereye istiyorsan oraya gideceğiz. Sendeyiz.
Arabayı burada bırakabilirsin.
Tamam, tamam.
Sonra biz oraya karşıya gideceğiz.
Süper bir sürpriz olacak o zaman he. Kilo almış mıyım abi? Son halimi izledin mi?
Ben gördüm.
Yarışmalı halimi.
Şimdi biraz dolmuş gene.
Doldu değil mi? Sen anlıyorsun bu işlerden.
Dolmuş gene. İyi, dolmuş hemen hemen belli oluyor yüzü.
Evet.
<laughs>
Bilmem. Ama acayip kuruydu.
Kuruydum değil mi? Çok iyiydi abi değil mi? Ama işte çirkinleştik abi.
Sen nasıl dayandın buna? Nasıl dayandın bu işe? Biraz zor oluyor bu işler.
Biliyorsun değil mi abi? Sen de her şeyden haberi var, görüyor musun?
Bu işler zor oluyor. Bu işler biraz zor oluyor.
<laughs> Arkadaşlar süreç biraz zor oluyor. O diyet süreci. Levent abi de tabii eski sporcu olduğu için hemen diyor ki Selma'ya sen nasıl dayandın bu sürece diyor.
Çok zor süreç. Seni var ya Ata çok özlüyor. Hep seni soruyor.
Arkadaşlar şimdi burada bir muhallebici var. Oraya gidiyoruz. Orada bu arada sürpriz olacakmış. Ne Ata'nın ne Avron'un haberi yokmuş, öyle mi abi? Aa, orada kimler var? Anam. Anam kimler varmış burada ya?
Merhabalar.
Kimler varmış burada ya? Ne haber?
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne haber Ata?
Hoş geldiniz tekrar.
Gel bir yumruk at, bir yumruk at. Aslanım benim be.
Sağ olun. Sağ olun. Aa öyle mi?
Tanıştırayım sizi bak.
Geçmiş olsun.
Yankı Ata, Yankı Avron. Güneş Hanım nasılsınız?
İyi yaptınız.
İyiyim, siz nasılsınız?
Merhabalar. Selma ben.
Arkadaşlar buluştuk.
Evet, evet, evet.
Çaktırmayın, doğum günü falan kutlayacağız. Şimdilik oturalım, bir rahatlayalım, sonra döneceğim ben size tekrar.
Ben de böyle oturayım o zaman. Ne demek?
Burada neler yapıyor bunlar, ayrı masada bunlar büyümüş, kocaman olmuşlar da böyle ayrı takılıyorlar delikanlılar ya. Ayrı ayrı takılıyorsunuz he, bakıyorum ata. Vay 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 Ayron. Sen ne yapıyorsun babam? Oynuyor musunuz birlikte? Var mı oyunlar falan? Hadi bakalım siz takılın, geliyorum. Vallahi delikanlılar bir araya girmiş takılıyorlar.
Şimdi sen mi ikramlı nasıl yapalım?
Aha. Yoksa pantolon mu geldi? Arkadaşlar artık offroad videolarında göreceğiniz çok güzel bir şey benziyor. Aman Allah'ım çok acayip. Selma, yalnız siz Güneş Hanım'la anlaştınız mı? Bilerek mi giydiniz? Arkadaşlar Güneş Hanım offroad için bana bir tane Aa, bu çok güzelmiş. KOSİF Road. Yani var ya, şeytan diyor git tuvalete giy gel. Gidip giyeyim mi?
Bence giymelisin.
Vallahi mı? O zaman kamerayı sana veriyorum Seloş. Ben onu tuvalette...
Kapıyı da kilitleyebiliyorsun, girebilirsin.
Abi ne yapacağım biliyor musun? Tuvalete gideceğim, bunun üzerine çekeceğim, geleceğim. Geliyorum. Hemen geliyorum Seloş. Geliyorum. Yani var ya, bir şey diyeceğim.
Wow.
Ben böyle bir şey görmedim. Şu havaya bakar mısın?
Tam olmuş bir de. Harika.
Bak şuna bak.
Wow. KOSİF.
Ya elinize sağlık ya. Yani paçaları falan var ya. Arkadaşlar bakın burada KOSİF yazıyor. KOSİF.
KOSİF bir de oraya dön.
Burada da Road yazıyor.
Rahat.
Yalnız var ya abi çok güzel be. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Geçen videoda da koymuştum galiba ama yanlış hatırlamıyorsam. Aşağıya Güneş Hanım'ın Instagram hesabını koymuştum. Yine koyacağım. Güneş Hanım'ın Instagram hesabını koyacağım. Yani böyle özel kesim bir şeyler düşünüyorsanız ya görüyorsunuz zaten. Benim anlatmama gerek yok.
Evet.
Zaten Rex ceketini daha görmediniz. Yani gördünüz videoda ama geçen videoda ama çok az gördünüz. Ben onunla ilgili şimdi profesyonel fotoğraf çekimleri yapacağım. Biraz kilo almayı bekledim. Çünkü diyet dönemindeydim. Güneş Hanım'a da yazdım dedim. Şu an onu harcamak istemiyorum dedim. Zaten offroad videolarında, kış videolarında o ceketi üzerimde sürekli göreceksiniz. Bundan sonraki bütün offroadlarda zaten bu üzerimde olacak. Çok teşekkür ederim Güneş Hanım. Çok sağ olun ya. Çok güzel değil mi?
Siparişinizden dolayı çok teşekkür
Güzel değil mi? Bir daha bir kalkayım mı? KOSİF.
Hop, evet.
KOSİF.
KOSİF.
Ro.
Rahat.
Ya paçaların güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel.
Lastikli ve cırt cırtlı.
Evet.
Çok havalı. Ve siz bunu bildiğin askeri yerden aldınız değil mi? Hiç, hiç öyle durmuyor ama değil mi? Ben çıkartayım bunu.
Tamam.
Eskitmeyeyim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hatta şunu söylemek istiyorum. Çünkü bu pantolon çok önemli. Çünkü bizim en popüler videolarımızın da yer alacağı için. Ve ceket de aynı şekil bence. O yüzden şunu söylüyorum ben artık. Bizim offroad videolarımızın kıyafet sponsoru <laughs>
Tabii ki. Ne demezsiniz?
Swiss Stone demek istiyorum.
Tabii ki. Swiss Stones, tamam.
Gerçekten de.
Tamam.
Çünkü bu pantolon hiç çıkmayacak benim üzerimden. Hani gerçekten çok beğendim.
Onur duyarım. Çok teşekkür ederim.
Zaten şey de ayrı ceket de.
Gerçekten yani benim için gurur verici bir durum. Çünkü çocuklarımın hayal değil de yani Türkiye'de herhalde süper kahramanlar diyorlar. Çocuğumun ilk süper kahramanı G-Class'tan sonra Kosif ve Rex olmuş oluyor. Ha, senden bahsediyoruz.
Ha bu arada bizim hediye geldi.
Bana, tamam mı?
Ata hediyeyi sabredemiyor. Peki o zaman açalım mı hediyeyi?
Atacığım?
Hadi kim açıyor? Levent abi sen mi açacaksın?
İnanmıyorum.
Sen mi açayım? Sen mi açacaksın?
Sen mi açıyorsun?
Hadi bakalım aç.
Şey söyleyeceğim. Şimdi annenin özel üretimi bunlar. Bunlar da bizim özel üretimlerimiz.
Evet.
Aa.
Özel üretim.
Evet.
Bakalım beğenecek misiniz?
Hadi sen aç o zaman Aaron.
Çok değişik bir ürün.
Ama bu hem Aaron ve hem Ata için değil mi?
Evet, hem Harun hem Ata.
Aa, aa, tamam.
İkisi için de aldım.
Hadi gözlerimizi kapayalım. Aaron açsın bakalım.
Aç bakalım
Özel.
Şimdi açalım bunu.
beğenecek misiniz?
Ne bu?
Açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Tanıyor musunuz Wall-E'yi?
Wow! Vallahi.
Vali konuşan
Aa!
Bu el yapımı bu arada.
robot.
El yapımı.
Evet ya her şeyle dijital baskıda yapılıyor ve
Aa!
Wall-E.
boyaması bildiğiniz normal bir arkadaşımız tarafından yapılıyor.
Bunun çizgi filmi var. Wall-E böyle bir şey eşyaları topluyor böyle geziyor.
Bakabilir miyim Aaron? Bir saniye bir bakabilir miyim? Bunu elle yapmışlar.
Yani dijital baskıda basılıyor ve her şeyi, boyası vesaire her şeyi elle yapılıyor.
Handmade. Evet. Belli, belli. Teşekkür ettin mi? Teşekkür et Kosif Bey'e.
Rica ederim, ne demek, gel bir tane sarılayım sana ya şöyle kocaman.
Aa.
Evet arkadaşlar, şimdi otel odasına gidiyoruz. Çocuklar biraz bir arada oynasınlar istedik. Ya ben de var ya otel odalarına harbi hayran kalan birisiyim. Çok seviyorum. Bakalım buranın otel odası nasılmış arkadaşlar. İstanbul'un tam göbeğinde bir otel. Merak ettim gerçekten odayı.
En yukarı, en yukarı.
En yukarıda mı?
Evet.
Odanın manzarası çok iyi olsa gerek. Bakalım göreceğiz şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Seloş elini tutmuş mis, seviyor seni.
Yankısı bak, bu bizim otelimiz.
Yankı diyor. Seni yankıcını yesinler. Hı?
<laughs> Yalnız otel odası şey koridorları falan inanılmaz güzelmiş. Bir dakika, iki tane oda var.
Evet.
Evet, o yönü çok iyi oluyor.
Çünkü bazen bizim
Ben biraz horladığım için.
<laughs> Sen de horluyorsun değil mi abi?
teddy bear bazen horluyor.
Oh be. Benim gibi bak, bizim meslek Selma, duydun değil mi? Selma iki gecedir gidiyor salonda yatıyor abi. Dedim ki Selma'ya niye salonda yatıyorsun dedim.
Ya.
Dedi ki horluyorsun dedi, gece uyuyamıyorum dedi. Arkadaşlar odaya bakıyoruz. İstanbul'un göbeğinde inanılmaz. Oy.
Bakayım. Anam anam. Oo, manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Hoş bulduk. Çok sağ olun Güneş Hanım. Manzara inanılmaz iyiymiş bu arada. Aha Rex orada arkadaşlar bak. Bak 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 orada. Tek başına duruyor yavrum benim. Kofes bakayım o ne? Bunlar ne ya? Senin mi bunlar?
Evet. Bu balina. Bu benim ya sormuş ondan ben bunu aldım.
<laughs> Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor? Bir dakika bir dakika dur şimdi. Dur şimdi dur şimdi. İşin rengi değişti kardeşim. Ne yapıyorsunuz siz?
Saklambaç oynuyor.
Saklanmaç Türkiye Cumhuriyeti'nde saklanmaç dediğimi akla gelen ilk ismi biliyor musunuz siz?
Ben bir Ben bilmiyorum.
İlk isim tabii ki de Kosif.
Hadi oynayacağım.
Yıllarını verdi.
Hadi oyna.
Hadi ben de oynayacağım. Bak iki el oynayacağım sizde, tamam mı saklambaç? Bir elde ben yumuyorum. Bir elde de ben saklanacağım, tamam mı?
Ama ben hep videolarda görüyorum. Sen bir de havuzda saklambaç oynamış.
Evet, havuza bile saklandım. Öyle bir saklambaç uzmanıyım ben yani kardeşim. Tamam mı? Nereye yumayım?
Buraya.
Bak iki odaya da gidebiliyorsunuz, tamam mı? İki odaya da arkadaşlar burası Levent abinin odası. Bakın bizimkiler orada içeri sohbet ediyorlar. Burası Levent abinin odası. Burası da diğer aslında iki tane daire var şu anda. Burayı da kiralamışlar. Burada da çocuklar ve Güneş Hanım kalıyor. Ben şimdi buraya tam ortaya yumuyorum, tamam mı?
Evet bu.
Siz üçünüz de saklanacaksınız. Bak aynı yere saklanmayın ama, tamam mı? Bekleyin dur yumayım.
Ama 30'a kadar.
Ata sen de gel. Ata sen de gel. Neredesin? Onu ne yapıyorsun orada?
Ama 30 bak.
<laughs> Gel gel gel. Gel gel.
Bak ama ne?
Heh.
Bak ama 30'a kadar say.
Tamam, bağıra bağıra 30'a kadar sayacağım.
Bak sana söylemeyeceğim. Sen beni bulamayacaksın hiç.
Tamam göreceğiz. Göreceğiz kardeşim. Bakalım sen beni bulacaksın, ben mi seni bulacağım? Hadi bakalım. Tamam mı?
Sen sayadın, sen sayıyorsun.
İzninizle ben bizimkilerle bir saklambaç oynuyorum. Bir el, iki el. Geleceğim. Tamam sayıyorum. Bağıra bağıra sayacağım, tamam mı? Tamam hadi yankı saklanın bakalım. Tamam şöyle de yaptım. Gözlerimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe, sobe. Evet. Kosif. <laughs> Bayağı uzun zaman olmuştu bu arada arkadaşlar. Aa, içeriden ses duydum. Bir dakika. Bir dakika. İşte buradan sesler geliyor arkadaşlar. Dur, atanın sesini duyuyorum. Bana oyun yapmaya kalkıyorlar. Lan. Oğlum nereye saklandın sen? Ya Yankı ya. Oğlum ben orada kimse yok sanıyordum ya. Şimdi Atay'ı bulacağız. Gel bakalım. Tamam sen söyleme, ben bulacağım. Şimdi Ata neredeymiş? Neredeymiş? Ulan ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Dur sobeleyeceğim. Dur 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 dur. Dur. Heh. Sobe. Atay'ı sobeledik. Şimdi sırada Auron kaldı. Auron dedi ki beni dedi kardeşim bulamazsın dedi. Ben dedim ki göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz birader dedim. Sen buldun mu Auron'u? Allah Allah. Nereye girdi? Şu beşin içine mi girdi?
Dur bakalım. Şimdi biraz Auron'u arayacağız. Lan burada bu ha. Yok. Oğlum nereye girdi lan? Oğlum burada mı? Auron harbiden yok arkadaşlar. Bu odada değil oğlum. Öteki tarafa girmiş. Bir dakika dur bakayım. Gel gel gel. Öteki odada o. Ata koş. Ata koş öteki odada. Ne gülüyorsun lan?
Hayır, buraya gitme lütfen.
Ama bulmam lazım.
Hayır, hayır gitme.
Nasıl hayır gitme? <laughs> Bakayım. Ya sen iyi de ben orayı biliyorum ki ilk bakacağım yer orasıydı. Az önce de oraya girmiştin. Hadi gel bir sobeleyelim gel. Ah sobe. Yankı ben sana uyanamadım. Demek ikiniz buraya girdiniz. Şimdi gençler.
Şimdi ben sayayım.
Şimdi sen mi umuyorsun? Tamam Auron bak öyle bir yere saklanacağım ki beni bulamayacaksın.
Yankı sen de saklanacaksın.
Söyleme söyleme. 30'a kadar sayıyorsun tamam mı?
Yo, ben 30'a kadar sayamam ya. 19'a.
19'a mı? Tamam 2 kere 19 say o zaman tamam mı?
Tuvalete saklayacak mısın Yankı?
Ha. O zaman ben saklanıyorum. Bak öyle bir yere saklanacağım ki beni bulamayacaksın. Söylüyorum. Hadi yum. Hadi koş hadi koşun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19,
Arkadaşlar. Felaket bir yere girdim. Oğlum Auron geldi.
Hayır ben.
Bu nereden buluyor hemen? Çok güzel yere saklanmıştım ya.
Ata bana hiçbir şey söylemedi.
Heh.
Ben oradan geldim, önce Yankı'yı gördüm.
Tamam.
Yankı kapının arkasına saklamış. Ondan sonra o sobe yaptı.
Gördün mü direkt beni?
Ama Ata bana hiçbir şey söylemedi.
Söylemedi mi? Tamam.
Ben neredeyim? O kapının arkasındaydım. O geçti o odayı. Sonra ben kapının arkasından fırlayıp ondan sonra.
Tamam hadi. Kim yumuyor? Yankı sıra sende yum.
Hayır ya.
Ama sırayla. Dur bakayım, dur bakayım Yankı, dur bakayım. Güneş Hanım siz mi oynayacaksınız? Selma gel o zaman sen de katıl. Saklambaç. Aile boyu saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Hayatımda hiç bu kadar yaş ortalaması büyük bir saklambaç oynamamıştım. <laughs> İlk defa oynuyoruz. Yaş ortalamamız şu an itibariyle 30'a çıktı arkadaşlar saklambaçla. Korkunç aile boyu bir saklambaç. İki odayı da kullanabiliyoruz bak.
Bak tamam.
Hadi kime be?
Bak.
Şey işte Güneş Hanım ebe.
Bak.
Yankı gaza geldi üstünü çıkartıyor. Yemin ediyorum gaza geldi üstünü çıkartıyor. <laughs>
Ben sayıyorum. 1,
Hadi koşun.
Dönme sana gelsin.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Selma perdeye girdi. Saklan saklan saklan. Saklan tamam bravo güzel. Sen nereye giriyorsun? Hadi koş. Oğlum ben saklanamadım. Dur ben şu yorganın içine gireceğim.
Geliyor.
Aile boyu saklambaç. Eyvah. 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 <laughs> Ya kusura bakmayın, yatağınıza girdim ama böyle pataküte. Olmuş mu komple gerçekten?
Buraya
Ay. Aaron kayıp. Ben yakalandım. Aaron'u arıyoruz şu anda. Uf, terledim be. Sen ne oldu? Sobeledin mi?
Ben sobeledim.
Vallahi mı?
Çok iyi yere saklandı.
Çok iyi saklandı.
Aha, ata.
Oğlum kayboldu.
Aaron nerede?
Aaron da bulundu. <laughs> Oh, iki aile boyu saklambaç oynadık arkadaşlar. Gerçekten eğlenceliydi. Abi seni ebelediler mi?
Beni çoktan ebelediler. Baştan.
<laughs> Oy.
Baştan ebelediler. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 28, 29, 30.
Nereye saklanacağız ya?
Önüm, arkam, bilmem ne, şöyle şöyle sobe. Geliyorum.
<laughs> Kamera seninle birlikte dönüyor ama. <laughs> Vay, çok eğlendim ya. Uzun zaman olmuştu.
Geldim, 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 geldim.
Ata da ebelendi. Çık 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 çık. Aaron çık sobele. Çık sobele Aaron. Hani baba gitti sobele de. Çık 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 sobele çabuk.
Babam gitti.
Koş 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 sobele. Yankı.
Tabii.
Tabii sen de sobele, sen de sobele.
Yankı.
Aha, Aaron'la Yankı sobeledi valla. Bu kızlar nerede? Oğlum nereye girdiler harbiden kocaman iki tane kadın? Harbi nereye girdiler? Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. İki tane kocaman kadın nereye saklandılar bunlar?
Nereye sakladın bunlar ya?
Ay dışarı mı çıktılar? Oğlum ciddi diyorum, yoklar.
Ben nerede olduklarını biliyorum.
Bunlar nerede?
Can.
Neredeler?
Burada. Ben biliyorum. Bak ben koy.
Hayır, dışarı çıkmak yasak bence de.
Nerede bunlar?
Allah Allah. Allah Allah. Nerede? Yankı burada mı? Bence dışarı çıktılar biliyor musun? Kesin. Ya bak.
Dışarı çıkma.
Yasak. Yasak. <laughs> Ya resmen dışarı çıkmışlar. Yalnız doğru tahmin etmiş zaman.
Ben bunları dışarı çıktım.
Güzeldi be. Vallahi enerji doldum ha. Bayağı uzun zaman oldu abi saklambaç oynamayalı. Hele ki aile boyunu bu kadar geniş ilk defa yaptım.
Vallahi ben de.
Yaş ortalaması 30. <laughs> Güzeldi.
2, 13, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20, 40. Önüm arkam sağım solum sobe. Hı hı. Cico. Sobe, sobe.
Ulan buraya da girdik. Burada da buldunuz bizi be.
Çok gürültü yaptın sen.
Ya son sorma, ayağım çarptı yanlışlıkla ya. Ayağım çarptı yanlışlıkla ya. Oo, yoruldum.
Önce bu odayı bir temiz mi değil mi bir bakmam lazım. Buradan çıkmayacağım.
Birisi
Ya hayır! Ben sobeleyecektim ya.
Sobe!
Of ya. Aron sobeledi beni.
Bir tane kadın.
Aa!
Ya neredesiniz? Aa, neredeydin?
Ama bak.
Şurada mıydı?
Evet.
Ya of ya. Of.
Atay'la Levent abi kaldı.
Hayır, orada bir yerde bir.
<laughs> Korktum kız. Korktum, yemin ediyorum korktum, öyle bir gördük. <laughs> Güneş Hanım bu arada pantolon inanılmaz.
Çok teşekkür ederim.
Yine söylüyorum.
Çok gurur duydum.
Şu an böyle içten içe bir mutluluğum var. Çocuk gibiyim abi. Hani eve gideceğim, onu göreceğim tekrar yatacağım falan filan.
Ne güzel. Ne güzel.
<laughs> Onun mutluluğunu yaşıyorum şu
Ama bayağı da yakıştı yani.
Yakıştı yakıştı.
an.
Tam oturdu.
Eyvallah.
Benim geldiğiniz
Abi
Çok teşekkür
için.
çok teşekkür ediyorum.
ederim.
Biz de bir bay bayı da burada yapalım istiyorum. Gençlerle saklambaç oynadık, onu yaptık, bunu yaptık. Öyle arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalımıza abone olup bizleri 1 milyon abone yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa.